Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere AMD'nin yeni bir sürücüsü yayınlanmış, 23.12.1 isimli. Şimdi burada da görüyorsunuz. Bu sürücüyle beraber hem AMD'nin sürücüsünün olduğu ekran hem de ev ve oyun ekranlarında büyük değişiklikler olduğu söyleniyor. Şimdi ben de sizlerle beraber bu değişiklikleri görmek istiyorum. Genel olarak AMD'nin şu anki driver'ından çok memnunum. Bundan bir önceki ekran kartım kanalımda var. MSI'ın Gaming X RTX 3060 Ti modeliydi. O mu bu mu derseniz, yani 3070 3080 ile de bunu değiştirmem kesinlikle. Ve hem fiyat hem de performans müthiş. Ve AMD'nin çok güzel kolaylıkları var. Şu an kullanmış olduğum zaten ekranla beraber müthiş yenilikler getirmişti. Mesela şu alanda kalite modu ve performans modu yoktu. Değişmiş bu. Oyun vardı şurada performansın yanında. Güç tasarrufu vardı. Varsayılan ev vardı varsayılanın yanında. Şu anda performans mı, kalite mi, güç tasarrufu mu, yoksa donanım kendisi mi seçsin ya da sen özelleştirmek mi istiyorsun diyor. Bunu zaten çok memnun kaldım. Direkt kaliteye alıyorum. Ekran kartım zaten çok güçlü. 4K, monitörüm Full HD. Şimdi biz yeni olan sürücüyü indireceğiz. Ve bakalım yeni şeyler neler. İndirme işlemimiz tamamlandı. Şu an kuruluma geçiyoruz. Evet diyoruz. AMD'nin kurucu program geliştirmesine katkıda bulunmak için bilgi toplamayı sürdürmesine izin verin. Verelim. Yeniden başlat diyoruz. Şimdi arkadaşlar tam bir hafta geçti. Bu sürücü ve yazılımı tamamen denedikten sonra size görüşlerimi bildirmek istedim. Şimdi yeni sürücüyle beraber ana ekran tamamen değişti ve çok daha açıklayıcı, çok daha güzel bir hal aldı. Mesela şimdi öncelikle genel itibariyle burada bazı modlar mevcut. Mesela kalite, şu anda bende kalite etkin.
HyperRX Eco bu yeni geldi bu arada. Güç tasarrufu sağlamak ve oyun süresini uzatmak isteyen oyuncular için güç kullanımı. Şimdi performans zaten vardı. Yalnız bu şekilde değildi. Ana ekranımız dediğim gibi güncellendi. Bir de AMD'nin optimizasyon sorunları var deniliyordu. Ben zaten bir problemle karşılaşmadım ama bu sürücüyle daha da yerine oturmuş. Bunu söyleyeyim. Yazılımımız şu anda güncel. Bununla beraber bildirimlerde mesela elektrik kesilmişti. Hemen baktım bildirimde olası bir problemle karşılaşıldı ama AMD bunu düzeltti diyor. Bu çok hoşuma gitti. Mesela kayıt ve yayında çok hoşuma gidiyor. Full HD'de oyunu oynasam bile ayarlardan istersen bunu 4K'ya alıyorum. Tamam, Nvidia'da da bu vardı. Oyun 4K'da olmazsa istediğiniz kadar 4K'ya alın. 4K'da kayıt yapmıyordu. Bunda böyle bir şey yok. Size tamamen geniş bir seçenek sunuyor. Kayıt FPS 30-60, bu çok basit, çok hoşuma gitti. Canlı yayın, burada da seçeneği istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Video bit hızı, ses bit hızı gibi bütün her şey mevcut. Şimdi ortam diyor. Sahne düzenleyici, canlı yayın, kayıt. Bir de şurada performans modum var. Şöyle göstereyim. Şu anda performansın ne durumda olduğunu gösteriyor. Ev sekmesine bastığımızda ana ekran ve her şey kısaca çıkıyor. Mesela oyun dediğimizde ise oyunlar çıktı. Bu oyunları tek tek istersek kalite, performans, varsayılan ayarlarını burada tek tek yapmak isterseniz ayarlayabiliyorsunuz. Çok çok memnun kaldım. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. AMD ekran kartı almak isteyip kafasında soru işareti olan arkadaşlar, içiniz rahat olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.